<clears throat> Evet, devam edelim arkadaşlar dördüncü sorumuzla. Burada uzun bir conversation var. Bir konuşma geçiyor Mine ve Merve arasında. Önce soru köküne bakmamız gerektiğini her zaman söylüyorum. Daha sonra diyaloğu okuyabilirsiniz. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre who is laid back? Şimdi arkadaşlar, burada laid back'in anlamını bilmeniz çok çok önemli bu soruyu çözebilmeniz için. Eğer ki bu kelimenin anlamını bilmiyorsanız bu phrase diyelim artık, yani bu İngilizce'de kullanılan, tabii ki bu tek başına bir kelime değil ama kelime grubu şeklinde bir anlam ifade eden bir aslında sıfattır laid back. Bunu bilmeden arkadaşlar maalesef bu soruyu çözebilmeniz mümkün değil. Laid back tasasız, dertsiz, kaygısız anlamında bir sıfattır. Kim burada bu konuşmada kim kaygısız diyor? Bu Mine ve Merve birilerinden bahsedecekler. Sizce bu konuşmada kim diyor? Takmıyor diyebiliriz aslında. Takmayan kimdir? Şimdi bir konuşmayı okuyalım. Burayı nasıl sileceğim? Tamam. Evet. Mine diyor ki I have close friends at school. Okulda yakın arkadaşlarım var. Really, who are they? Gerçekten onlar kim? They are Fatma, Hüseyin and Elif. Fatma, Hüseyin ve Elif. Who do you like most? Who do you like most? En çok hangisini seviyorsun? En çok kimi seviyorsun? I like Elif most. En çok Elif'i seviyorum. Why do you like her more than the others? Neden onu <clears throat> daha çok seviyorsun? Diğerlerinden daha çok. Burası hatırlarsanız bu most ve more konusu tam son okulun son zamanlarında işlediğimiz comparatives konusu aslında. Comparative ve superlative konusu. Şimdi buraya kadar şunları biz aklımızda tutmalıyız. Soruları çözerken de size bunu yapmanızı öneriyorum. Önemli olan yerlerin altını çizerek gitmenizi istiyorum. Bu zamana kadar, buraya gelene kadar birçok şey söylendi ama önemli olan bilgi şuydu. Mine en çok Elif'i seviyor. Mine'nin en sevdiği Elif. Eğer ki soruda bana en sevdiği arkadaşını sormuş olsaydı mesela cevap Elif'ti. Henüz soruda laid back'e dayanan bir ipucu göremedik. Devam ediyoruz. Diğerlerini neden daha çok, Elif'i neden diğerlerinden daha çok seviyorsun dedi. Because she is an honest girl.
Çünkü dürüst bir kız. Honest. Dürüst demek. What do you mean? Ne demek istiyorsun? Nasıl yani diyor. I mean she always tells the truth. Yani o hep doğruyu söyler diyor. Yine laid back ile alakalı. Tasasız, kaygısızla alakalı bir bilgi var mı? Hayır, yok arkadaşlar. I see diyor. Anladım. What about Hüseyin? Hüseyin nasıl peki diyor. Oh, Hüseyin, I don't like him much. Onu çok fazla sevmem. Why? Neden? Because he never minds others. Çünkü o asla diğerlerini, başka insanları önemsemez. Mind. Mind burada önemli bir detay tabii ki. O başkalarını önemsemez diyor. Surprised to hear that. What about Fatma? Bunu duyduğuma şaşırdım diyor. Neden şaşırdığını bilmiyorum. Bence şaşırmaması <laughs> gerekirdi. What about Fatma? Fatma nasıl peki diyor. She is a cool girl. She attracts others' attention easily. O diyor havalı bir kızdır diyor. İnsanların dikkatini kolay bir şekilde çekebiliyor diyor. Şimdi burada gördüğünüz üzere kim rahat, kim tasasız, dertsiz dediğimiz zaman şurayı silmem gerekiyor çünkü kaymıyor. Evet. Laid back olan kişi Elif değil arkadaşlar. Elif en sevdiğiydi. Fatma cool olan kızdı. Burada Hüseyin gördüğünüz gibi he never minds others. Bu cümle bizi cevaba götürüyor. Başkalarını önemsemez. Asla başkalarını önemsemez. Cevap Hüseyin. B şıkkı. Hemen devam ediyorum 5. soruyla. Bunlar neden böyle kalıyor? Evet. Ha, şuradan. Ha, tamam böyle. Okay. Thanks again for everything, but I forgot to bring your book you gave me. Her şey için tekrardan teşekkür ederim ama bana verdiğin kitabı getirmeyi unuttum diyor. Ve devamında bir şey söylüyor. Michael da diyor ki no problem, alright. Sorun değil, tamamdır diyor. Şimdi burada Betty'nin söylediği şey ki şöyle, bence şurada çok önemli bir detay bence bu. Nokta olması gerekirdi. Burada yeni bir cümle var. Aslında bize ikinci cümlesi, Betty'nin ikinci cümlesi nedir diye soruyor. Çünkü ben bu cümlenin devamı gibi anladım. Buraya nokta koyulmazsa öyle anlaşılabilir. Evet, burada nokta var arkadaşlar. İkinci cümlesinde bir şey söyleyecek. Ve Michael'ın bu cümleye cevabı da, bu cümlelerin hepsine, bu konuşmaya cevabı da sorun değil, tamamdır olacak.
Betty'nin cümlesini tekrardan hatırlayalım. Her şey için tekrardan teşekkür ederim ama bana verdiğin kitabı unuttum. I feel so sorry. Çok üzgünüm. Sorun değil. Tamamdır. Gayet makul bir şık arkadaşlar A şıkkı. Direkt işaretleyebilirsiniz. Diğer şıklara bakmayacağım. Kolay bir soru. Devam ediyorum. Altıncı soru. Answer the question according to the situation given below. Şimdi burası önemli bir şey arkadaşlar. Burada bir durum verecek ve siz bu durumda olduğunuzu düşünerek bu soruyu cevaplayacaksınız. Böyle bir şey oldu. Ne yaparsın sorularıdır aslında bu. Aşağıda verilen duruma göre soruyu cevaplayın diyor. Düşünelim. You are late for one of your friend's party invitation. Bir arkadaşınızın partisi için geç kaldınız. She is waiting for you nearly 14 minutes. O yaklaşık 14 dakikadır sizi bekliyor. Neden 14 dakika anlayamadım şu an. Yaklaşık 14 dakikadır. 15 değil arkadaşlar. Yaklaşık 14 dakikadır sizi bekliyor. How do you apologize? Apologize'ın anlamını bilmek bu soru için önemli. Anahtar bir şey olacak burada bizim için. Nasıl özür dilersin ondan diyor. I'm sorry, I'm late. Üzgünüm, geç kaldım. Gayet mantıklı geliyor arkadaşlar. B şıkkına bakalım. You are waiting for a long time. Uzun zamandır bekliyorsun diyor. Bu doğru olabilir. Tamam, beklemiş olabilir ama burada bir apologize var mı? Özür var mı? Hayır, yok arkadaşlar. O yüzden şıkkımız B değildir. Ki 14 dakikada uzun bir zaman dilimi değil bence. I don't want to watch this movie. Bu filmi izlemek istemem. You can be here a few minutes later. Birkaç dakika sonra burada olursan olabilirsin. Cevap A şıkkı arkadaşlar. Çok açık ve anlaşılır bir soru.